Merhabalar. Bu videoda birkaç kitap aldım. Onlara bakacağız. Kanal boş durmasın diye video uydurmaya çalışıyorum şu anda. Şöyle yirmili bir kitap seti almıştım. Bunların bir iki tanesini okudum. E diğerlerinde yazarı iyi diye aldık bakalım. Umarım çevirileri güzeldir. Aralarından şu beyaz dişi, ondan sonra hmm, İnsan Neyle Yaşar'ı ve Dönüşümü okumuştum. Merak ettiğim şurada Savaş Sanatı var. Bunu merak ediyordum. Ondan sonra Beyaz Dişi de çok beğenmiştim de okuyalı çok uzun zaman oldu. Tekrar bir okumak istiyorum. Şöyle bir çevirelim. İşte Dostoyevski falan var. Rus yazarları pek sevmiyorum aslında da. Ne yapacaksın işte. Sonra şu Hacı Murat hikayesini merak ediyorum. Evet, bu kadar. Şu kitabın da sadece adını duymuştum. Milena'ya Mektuplar. Kapaklarına baksak mı ki? Kapaklar fena görünmüyor. Jack London. Demiryolu Serserileri diyor. Beyaz Diş. Werther'in Acıları. Yer altından notlar. Ha, bunu da duymuştum bak. Bunu da merak ediyorum. Beyaz Geceler. Ev Sahibisi. Bir Yufka Yürekli. İtiraflarım. Hacı Murat. Efendiyle Uşak. İnsan Neyle Yaşar. Milena'ya Mektuplar. Bunun kapağı çok güzelmiş. Bir de şuna bakayım. Aforizmalar. Aforizmaları döşemiş. Hastalık hastası. Kapakları baya güzel aslında. İki şehrin hikayesi. Savaş sanatı. Ve Sokrates'in savunması. Evet. Neyse, bu kadar. Video çekmeye çalışacağız. Hayırlısı bakalım.